İstop nedir?
Durmak demek.
İstop çocukluğumuzun oyunu.
Bir şeyi durdurmayla alakalı bir şey.
Dur demek.
Durmak.
Oyun.
İstop oyunu aklımıza geliyor.
Bildiğimiz yani stop etmek gibi mi?
İstop bir oyun, çocuk oyunu diyebiliyorum.
Dur, durdurmak.
İstop nedir?
Stop. Dur. Durmak.
Bir oyun herhalde.
Dur.
İstop deyince aklına ne geliyor?
Durmak geliyor.
Yolun sonu.
Arabaların bir anda durması.
Top oyununda hani havadaki topu yakalamak değil midir benim bildiğim?
İstop. Araba istopu.
Oyun.
Fren.
Durmak herhalde.
İstop bir top oyunudur.
Durmak.
Durmak.
Çocuk oyunu.
İstop durmak.
İstop küçükken oynadığımız oyun.